Diğer gündem maddemiz siyasete bir bakalım. Siyasette neler oluyor? Çünkü siyaset geçtiğimiz günlerde bayağı bir hızlıydı. Ciddi bir hareketlilik vardı. Özellikle İYİ Parti cephesinde. İYİ Parti cephesinde yirminin üzerinde il yönetim kurulu üyesi, yedek yönetim kurulu üyesi ve üye olmak üzere görevlerinden istifa ettiler. yirminin üzerinde bir sayıdan söz ediyoruz. Ve bu istifada aslında gündeme de siyaset arenasında bomba gibi düştü. P T T yoluyla parti il teşkilatına istifa dilekçeleri yollanıldı ve bunun üzerine de İYİ Parti İl Başkanı Mehmet Çılgın bir basın toplantısı düzenledi. İstifaları doğruladı. Yani istifalarda bir sıkıntı yok.
Evet.
İstifalar doğrulandı İYİ Parti İl Başkanı tarafından. Ancak Mehmet Çılgın açıklamasında dikkatimi çeken bir mutluluk ifadesiydi. Yani iyi ki istifa etmişler dedi ve teşkilat da rahatladı şeklinde bir ifadesi oldu. Ee, arkadaşlar sanırım toplantıyı takip edebildiniz. İYİ Parti'deki toplantıyı.
Ben oradaydım.
Ee, bununla ilgili söyleyecekleriniz neler olur? Yavaş yavaş bunu alalım. Tabii bir de şu dikkatimi çekti. Yani sanayiden, fabrikadan parti, parti teşkilatları yönetilmez gibi bir ifadesi de oldu. Bununla ilgili değerlendirmelerinize geçelim. Sevgili İrfan'dan başlayalım.
Kimden başlayalım? Evet, ben oradaydım. Ee, Mehmet Çılgın'ın açıklamalarını biz yayınladık da. Bahsettiği gibi çok mutlu olmuş gibi konuşmadı. Gerginliği her halinden, evet, her halinden belliydi.
Yani dilden döküldü ama
Ee, orada aslında bize de bir sataşma oldu. Ee, ben de bunu çok dikkate almayacağım. Yani bunun üzerine hiç konuşmak istemiyorum. Çünkü dikkate alınacak şeyler söylemedi. Ee, bir siyasi partinin il başkanının bu söylemlerde bulunması da açıkçası benim açımdan üzücü de oldu.
ya bir de dertleneceği nokta bence o olmamalı. O, o noktaya kadar başka konular üzerinde de dertlenmesi lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani bir gazetecinin ya da bir yayın basın organının yaşanan istifaları haber alması ve bunu duyurması kadar
Doğal bir şey.
doğal bir şey yok. Eğer bunu yapamıyorsa, yapamıyorsak zaten e, bir problem vardır. Yani siyaseti takip eden herkes bunu üç aşağı beş yukarı öğrenebilir. E, bunda dertlenecek bir şey de yok. Ben şeyi de anlayamadım. Yani sosyal medyada paylaşılması mı rahatsız etti, gazetelerde çıkmaması mı rahatsız etti o, o gün, yani ertesi gününde.
Ki zaten çıkma zaten şansı da yoktu. Çünkü akşam saatlerinde, gece saatlerinde olan bir olay.
Evet, akşam saatlerin belli oldu. Ee, bir gün bir gün sonra da gazetelerde çıktı.
Bir gün sonra da gazetelerde çıktı.
Ee, ama <clears throat> Mehmet Çılgın çok rahat görünmüyordu. Ayrıca ben şeyi de anlamıyorum.
Siyasiler bu aralar sıkça işaret ederek, yani e, ima ederek konuşmaya başladılar. İma dilini kullanmaya başladılar. Açık açık konuşmuyorlar. Mesela fabrikadan yönetilmez. Hangi fabrikadan yönetilmez?
Bütün fabrikatörleri zan altında bırakıyorsunuz yani.
Ki şimdi hangi fabrika sahibi size böyle bir operasyon yapıyor ki bir fabrikadan bir kişi eğer yirmi küsür kişiyi istifa ettirebiliyorsa zaten orada bir sıkıntı vardır.
<laughs>
O zaman yönetemiyorsunuz demektir. Zaten gereken de bellidir.
Evet, yani fabrikadan yönetiliyormuş gibi de oluyor yani. Dolayısıyla. Ee, onun için daha böyle somut söylemiş olsalar daha isabetli olacağını düşünüyorum.
Bir de mutlu olmak için illa birilerinin istifa etmesine gerek yok yani. İstifalarını beklemeye gerek yok yani mutlu olmak için.
Evet. Ya da belki de mutluluk istifa ettirmemektedir.
Madem bu kadar mutlu <laughs> olundu.
Yani e, orada bir birlikteliği sağlayıp istifa etmemelerini sağlamaktır diyorum.
Evet.
Bu kadar.
Evet sevgili Erhan, sen değerlendirmen ne olur bu noktada?
Vallahi ben bir taraftan değerlendirme yaptım. O gün toplantıya katılmadım ama sadece hani e, üzüldüğüm nokta şu. Şimdi insanlar sürekli olarak e, hani bir eleştirilerinde şeylerde e, direkt gaz- iş gazetelere gelince hani herkes e, şey kesiliyor böyle, hani pençelerini açıyor.
Evet.
Hemen bir saldırgan bir tavır haline giriyor. Yani iş bu noktaya gelmeden önce yani bir kere eleştirilmesi gereken nokta şu. Şimdi gazeteci görevini ne yapmış? Gazeteci ne yapmış? Gece akşam saat sekizde, dokuzda, onda olan bir olayı e, duymuş. E, günümüzün zaten teknolojik şartlarına baktığınız zaman artık bir yerde bir A dediğiniz zaman öbür tarafta B deme şansınız yok ya da hani bir gün bekleme, iki gün bekleme şansınız yok.
Evet. Kesinlikle.
A'yı dediğiniz zaman B harfi çıkmadan onu bir şekilde duyurmak zorundasınız. Artık gazetecilik bu noktaya geldi. E, haliyle haliyle bir istifa değil, iki istifa değil, üç istifa değil, yaklaşık yirmi civarında yirmi civarında olan bir istifanın da bence son dakika olarak insanların, gazetecilerin sosyal medya hesaplarından, internet sitelerinden yapması kadar doğal bir şey de yok.
Mecburen. Toplu istifa.
Ha bunu da bunu da ertesi gün basın toplantısında işte bunu paylaştılar sosyal medyadan ancak gazetelerine yazamadılar gibi bir, yani bence dert bu olmamalı ya da hani tek tek sorun bu olmamalı.
Yapmalılar zaten değil. Yani saat saat on civarında zaten gazeteler basılmış oluyor.
Ha yani hiçbir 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 yerde yok.
Bilginiz olsun.
Yani şimdi o zaman şeye yani şeye bakalım, yani gece saat on ikide Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor.
Takip etmiyorsanız.
Ertesi gün hangi gazetede bu çıkıyor?
Evet.
Yani hiçbir yerinde çıkamıyor yani. Bu e, bu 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 tablo.
Çıkamaz da zaten.
Bence hani gazetelerin işleyişi hakkında bilgisi olmadan nasıl işlediği üzerine yorum yapmak bence yanlış ve o toplantının amacı gazeteleri eleştirmek olmamalı. O toplantının amacı sizin istifalarla ilgili ne düşündüğünüz, ne, ne yapmak istediğiniz ya da nasıl bir önünüzdeki süreç nasıl ilerleyecek, bence bunları değerlendirilmesi gereken bir toplantı olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, ki şöyle bir şey var. Ee, eleştirilmeye geldiği zaman işte dediğim gibi hani bize karşı hemen pençeler açılıyor, her şey söyleniyor.
E şimdi e kendiniz açıklamalarınızda bile işte fabrikalardan yönetilmez, şuradan yönetilmez. Yani orada bile e birçok kişiyi zan altında bırakıyoruz.
Evet.
O zaman Kastamonu'da ertesi günde bütün fabrika sahipleri bir araya gelip ya Mehmet Çılgın burada ne demek istiyor ya da birileri onu söylettirmek istemiyor mu mu demesi lazım.
Evet.
Yani ha hangi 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 baskı hangi baskı yüzünden, hangi talimat yüzünden bu ismi söyleyemiyor eleştirisi gelmesi lazım.
Hangi baskı yüzünden, hangi talimat yüzünden söylemiyorsun? Evet.
Yani o nedenle bazı şeyleri söylerken, eleştirilerimizi yaparken o zaman düzgün eleştirilerimizi yapalım. E, muhatapları kimse ona karşı yapalım. Yani gazeteleri bir aracı olarak kullanmayı çok seviyoruz.
Tabii.
İşte ben ona söyleyeyim, anlayan anlasın. Ya anlayan anlamıyor kardeşim. Yani bu bu ülkede bu ülkede insanlar e, bazı ifadeleri net duymak istiyor.
Ve
Yani dolambaçlı yoldan kulağımızı buradan tutmanın bir anlamı yok. Yani bizi de aracı, arada bir mektup e, taşıyan hani kişi moduna da geçirmeye gerek yok. Eğer varsa sıkıntılarınız, sorunlarınız, o zaman kendi aranızda bu mektuplaşmayı sürdürebilirsiniz. Ama bunu kamuoyuna duyurma niyetinde bir basın toplantısı olarak yapıyorsanız buradaki ifadelerinizi net bir şekilde, düzgün bir şekilde ifade etmeniz lazım. İş hani gazeteleri eleştirmeye geldiği zaman herkes eleştiriyor. Geçmişte de buna benzer bir eleştiri olmuş bu İYİ Parti konusunda.
evet.
Yine aynı şey oluyor. Yani bu kadar hani eleştirmek bu kadar kolay olmamalı. Altının dolu olması lazım. Bazı eleştirileri yapmak gerekirken diye düşünüyorum.
Kesinlikle ve ben buradan çok özür dileyerek bir hatırlatmada daha bulunayım. Gazeteler, gazeteciler talimat alarak iş yapmaz. Gazeteciler mesleklerinin gereğini yerine getirirler. Şayet bu dili kullanırsak biz de hangi talimatla isim veremiyorsunuz diye sorarız. E, talimat aldığınız yer neresi diye sorarız. Bu da uygun olmaz. Onun için birbirimize karşı daha saygılı, daha anlayışlı olmamız gerekiyor.
Evet, aslında bu noktada benim de söyleyeceklerim gazetemiz aracılığıyla, görev yaptığım, ben kendi görev yaptığım gazetemiz aracılığıyla biz aslında söyleyeceğimizi gazetemiz aracılığıyla söylemiş olduk.
Evet. Biz de duyurduk bunu da.
Ancak tabii gazetelerimizin aslında tamamı, hem T V üç yüz altmış altımız hem de gazetelerimiz çok net cevabı şu şekilde verdiler. Yani açıklamasının aslında Mehmet Çılgın'ın açıklamasının aynısını, tamamını noktası virgülüne kadar gazetelerinde yer vererek vermiş oldular.
Evet.
Gazetecilik işte budur Sayın Çılgın. Ancak sizin yaptığınız siyaset değildir. Yani memleket için dertlenmenizi ben size tavsiye ederim. Kastamonu için dertlenin. Ee, bizim bekletimi, beklediğimiz de, insanlarımızın da hemşehrilerimizin de beklediği de budur.
Mesela bir şey de bir şey daha ben belki kaçırdığım bir şeydi, bilmiyorum. Belki mesleğimi iyi yapamadığım için kaçırdım. Ee, burada eğer kaçırdıysam kendimce de öz eleştiri yapmış olayım. İYİ Parti'nin Kastamonu'da yükselişi ve he, sokakta her yerde olmasını çekemeyenler dedi. Ben Sayın Başkan'ı e, sokakta görmedim zaten.
Esnaf ziyaretlerinde de görmedim. Hiç karşılaşmadım. Ben karşılaşmadım. Bilmiyorum. Ben, belki yapıyor ama ben bilmiyorum. Takip etmiyor, edemedim. Yani orada belki eksiğim. Eksiksem bunu da söylesin lütfen. Ee, biz Bozkurt'ta bile Sayın Başkanı, Genel Başkan gelmeseydi görmüyorduk. Görmedik de. Ee, onun için ben şey anlayamadım. Yani Kastamonu'daki İYİ Parti'nin yükselişini sağlayan ekip, sağlayan başkan gibi e, konuştu orada. Böyle bir şey var da ben kaçırdıysam kendilerinden de özür diliyorum.
Evet. İYİ Parti bu şekilde kapatmış olalım. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Yüksel Aydın. Ee, biliyorsunuz özellikle son seçim döneminde e, ismi en çok öne çıkanlardan birisiydi kendisi. AK Parti Merkez İlçe ve Kadın Kolları İl Yönetimlerini kendisi ziyaret etti. Sürpriz bir ziyaretti. Aslında dikkat çeken de bir ziyaretti. Yaptığı ziyaretlerde, her iki ziyarette de ittifakın ruhundan söz etti Yüksel Aydın. Ki bu ziyaretlerle ilgili şunu da söyleyelim. İl Başkanı Sayın Doğan Ünlü'den de bir randevu talep edilmiş. Ancak şu ana kadar bu randevuya da bir dönüş olmamış. Sanırım önümüzdeki günlerde de bu ziyarette gerçekleşecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, ziyaretlerde Sayın Yüksel Aydın'ın değerlendirmeleri var. Ee, Akif Güzel'in değerlendirmeleri var ve Kadın Kolları Başkanı, e, AK Parti Kadın Kolları Başkanı'nın da değerlendirmesi var. Ee, sevgili İrfan, bu noktada senden bir değerlendirme isteyelim. Yüksel Aydın'ın ziyaretleriyle ilgili e, AK Parti'ye gerçekleştirdiği ziyaretlerle.
Evet, ben <clears throat> Cumhur İttifakı'nda bu hamleyle böyle e, kafaları karışık olan herkesin bir arada olmasını sağlayacak bir hamle olarak değerlendiriyorum. E, Yüksel Aydın'ın ziyareti Cumhur İttifakı'nı birleştirmek noktasında e, ve diyor ki orada açıklamasında artık eleştirecekse kendi içimizde yapacağız ve biz Sayın Cumhurbaşkanı için, Cumhur İttifakı için kapı kapı dolaşarak oy istiyoruz. Ee, ve her bir oya ihtiyacımız var. Bundan sonra birlik olma vakti diyor. Ee, AK Parti'den de buna olumlu yanıt geldi. Yani AK Parti Merkez İlçe Başkanı Sayın Akif Güzel de bu minvalde açıklamalar yaptı. Orada Kastamonu yerel seçimde yaşanan kavganın e, telafisi noktasında önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, hayırlı olur memleket için.
Evet, AK Parti kanadında bugün bir hareketlilik vardı. Sabah öğle saatlerinde bir hareketlilik oluştu. Aslında Türkiye genelinde vardı bu. Kastamonu'da da bu görüldü. Katıldığı, biliyorsunuz, katıldığı bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle e, gazeteci Sedef Kabaş hakkında e, Kastamonu Adliyesi'ne suç duyurusunda bulunuldu. E, ayrıca adliye önünde de bir basın açıklaması okundu. Bu da AK Parti kanadından bugün yansıyanlar arasında yer aldı. Bir diğer gündem maddemize geçelim. FETÖ operasyonları biliyorsunuz programın başında da sevgili İrfan da altını çizmişti. FETÖ'nün, FETÖ terör örgütü, FETÖ P D Y'nin yeniden yapılanmasına yönelik başlatılan e, operasyonlarda gözaltına alınan isimler vardı ki e, bu isimler arasında e, Deva Partisi'nden bir isim de yer alıyor. altı kişi tutuklanarak cezaevine konuldu. Bu arada Deva Partisi sessizliğini bozdu. Genel merkez düzeyinde söylüyorum.
Evet.
Genel merkez düzeyinde Deva Partisi sessizliğini bozdu ve bir yazılı açıklama yapıldı. Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu bir açıklama yaptı. Deva Partisi'den Mustafa G'nin de yer aldığı bu opera soruşturma ile ilgili takipsizlikle sonuçlanmasına rağmen yeni bir soruşturma açılmasına Mustafa Yeneroğlu tepki gösterdi. Bu açıklamayla sevgili İrfan, hem bu FETÖ operasyonları hem de Deva Partisi'nin bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsun ki? Geride bıraktığımız günlerde biliyorsun Deva Partisi il yönetiminden de bir açıklama gelmişti.
İl yönetiminden derken hangi il yönetiminden gelmişti?
Onu değerlendirmeni istiyorum.
Hangi il başkanı yönetiminden geldi onu değerlendirmek lazım.
Şimdi Deva Partisi'nde Deva Partisi'nin de kafası karışık. Bizim de kafamızı karıştırdılar. Ee, Deva Partisi'nin il başkanı olarak kendini tanıtan şahıs şu anda gözaltına alındı ve tutuklandı.
Evet.
Ee, gözaltı sürecinde Deva Partisi'nin eski il başkanı, il başkanı benim diye açıklama yaptı. Genel başkan yardımcısı da Deva Partisi'nin sadece üyesidir bu şahıs. Yani daha doğrusu yönetimde, il yönetimindedir. İl başkanı değildir diye açıklama yaptı. Şimdi e, sahip çıkma kararı aldılar.
Ama il yönetim kurulu üyesi diyorlar.
Ya yine il yönetim kurulu. Ben şöyle söyleyeyim.
İl başkanı, il başkanı demiyor.
Yani ben ben eleştirimi şöyle yapayım.
Şöyle
Tam sahip çıkabilirler.
çıksınlar. Bu benim benim için bir problem yok bunda.
Hukuki olarak hukuki olarak ortada bir haksızlık varsa, hukuki olarak ortada bir haksızlık olduğunu düşünüyorlarsa bunu dile getirebilirler. Bu en doğal hakları.
Tabii ki.
Ama ama bunu yaparken ama bunu yaparken ya e, bizlerin de hani aklımızla hani dalga geçerek yapmamak lazım.
İşte bunu diyorum. Yani onların da kafası karışık, bizim de kafamızı karıştırdılar.
Ha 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 aklı aklı aklımızla dalga geçmenin bir anlamı yok. Şimdi il başkanı olarak atadık diyenler kendileri, il başkanıyım diye basın toplantıları yapan, esnaf gezileri yapan ortada bir kişi var.
Evet.
Üzerinden iki ay geçmiş bu görevi aldıktan sonra. Parti binasında il başkanlığı makamında gazetecileri ağırlamış, açıklamalar yapmış.
Evet.
E şimdi bütün bunlar dururken yani şimdi ortada bir operasyon olmuş, bir hukuki bir boyut başlamış. Ya bununla ilgili siz olayın hukuki yanlışlığı varsa bunu dile getirebilirsiniz.
Dile getirmeyebilirler.
Ama bunu ama bunu yaparken işte sanki gazeteciler bunu il başkanı olarak lanse etti. Aslında bu il başkanı değildi demek, bu başka bir boyuta geçiyor. Yani hani aklımızda dalga geçmeden bu işleri yapmamız lazım diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle e, yani Deva Partisi'nin kafası karışık diye düşünüyorum ben. E, yoksa il başkanlarına tabii ki sahip çıkacaklar. Ama bizim
Anladığım kadarıyla bizim kafamız değil karışık olan, değil mi?
evet ama bizim il başkanım bizim bizim il başkanımız değildi diyerek insanları kandırmaya da çalışmasınlar.
Yani orada bir gerçeğe kavuşturalım onu.
Ee, ve FETÖ operasyonlarını ben olumlu da buluyorum. Sadece FETÖ operasyonları değil, Kastamonu'da çok e, etkili operasyonlar yapıldı. Asayiş noktasında uyuşturucu operasyonları da çok etkili
Uyuşturucu operasyonları da var yine aynı şekilde.
Hem emniyet hem de jandarma iki.
olmaya başladı. Evet. Çok etkili ve çok yerinde e, operasyonlar yapılmaya başlanıldı. Umarım e, bütün satıcılar ve yetiştiriciler bugünkü operasyon, yani jandarmanın attığı bugünkü operasyon haberi e, yetiştiricilik ve evde olan bir şey. E, umarım hepsinin kökü kazınır.
Evet, siyasette şu anda söyleyeceğimiz bu kadar. Tabii geçtiğimiz hafta da geniş bir şekilde siyaseti ele almıştık.
Evet.
Önümüzdeki günlerde siyasetin aslında daha da hareketlenebileceği ortada.